Arkadaşlar selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlere piyasada bulunan en ucuz sıvı soğutmanın ne kadar işe yaradığını göstereceğim. Hatta şöyle de göstereyim. Ya benim aldığım bu arkadaşlar. Markası da Deepcool bu arada şöyle. Bu arada ben bunu Kanada'dan aldım. Ben şu anda arkadaşlar Kanada'da yaşıyorum. Ve Kanada'da bulabildiğim en ucuz sıvı soğutmayı aldım. Ve arkadaşlar bu 240 diye geçiyor. Yani ben 240'lık bulabildiğim en ucuzu aldım. Ve dediğim gibi markası da Deepcool. Burada tabii ki arkadaşlar Türkiye'deki bulabileceğiniz en ucuzu da değişebilir. RGB mi? Hayır değil. Bir tane ışığı var arkadaşlar. O da iki farklı model var. Bir tanesinde kırmızı, bir tanesinde de mavi. Benim aldığımda ise kırmızı arkadaşlar. Zaten ben aşağı aldığım yerin linkini veya özelliklerini de koymuş olurum. Her neyse arkadaşlar, ben en ucuz Kanada'da bunu bulabildim. Yani 240'lık soğutucu olarak bunu bulabildim. Ve şimdi de bunun testlerini yapacağım. Ve bu arada ben stok soğutucu da kullandım. Onda da arkadaşlar Ryzen 3 3300X'ten çıkan stok soğutucuyu kullandım. Zaten hepsinde aynı diyebiliyorum. AMD'nin stok soğutucusu. Maalesef şu anda tekrardan soğutucumu değiştiremem. Fakat arkadaşlar ben bunu YouTube'dan gördüğüm videolar ve benim eski hatırladığım değerlere göre yapacağım. Bu arada ben bayağı bir render alırken vesaire testler yapıyordum. Çünkü merak ediyordum işlemcim ne kadar zorlanıyor, sıcaklığı ne kadar oluyor vesaire vesaire bir sürü değerlerini merak ediyordum. Bu arada arkadaşlar ben şu anda oyun testlerini falan yapmayacağım. Fakat bunu size söyleyeceğim oyunlarda nasıl olduğunu. Ama birebir size göstermeyeceğim. Çünkü onlara bence gerek yok. Bir işlemci en fazla stres testinde veya montaj aşamasında, yani render alırken zorlanır. Ben başka çok zorlanacağı bir şey tahmin etmiyorum. Çünkü oyunlarda daha çok ağırlıklı olarak GPU, yani ekran kartına ağırlık veriliyor. Videoya başlamadan önce arkadaşlar eğer içeriklerimi seviyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca zili de açabilirsiniz ve sosyal medya hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar ben şu anda stok soğutucuyla başlayacağım. Stok soğutucunun bana verdiği genel olarak değerleri size söyleyeceğim. Arkadaşlar öncelikle herkesin çok merak ettiği oyunla başlayalım. Oyunlarda genellikle AMD'nin stok soğutucusu bana Ryzen 3 3300X kullanıyorken 65-70 derece veriyordu. Kimine göre değişebiliyordu. Mesela hikaye oyunlarında bazen bu kadar olmayabiliyordu. Ama genellikle 65-70, bazen 80 ama çok nadir olabiliyordu. Yani 78 o değerlerde değişiyordu. Bunlar kimine göre tabii ki çok olabilir ama stok soğutucuya göre yani bence fena değerler sayılmaz. Bir sonraki karşılaştırma kategorisi ise normal kullanım, yani video izleme vesaire. Burada da arkadaşlar bilgisayarla hiçbir şey yapmıyorken ortalama 50-55 derece falan oluyordu ve video izleme, internette gezinme, metin yazma, yani Word'de çalışırsınız vesaire. Yani basit bilgisayar işlerinde de ortalama arkadaşlar 55-60 derece oluyor. Arkadaşlar geldik en zorlayıcı kategoriye. Burada dediğim gibi stok soğutucu için konuşuyorum ve bu kategoride arkadaşlar render veya burada stres testi de olabilir. Fakat ben hiç işlemcime stres testi yapmamıştım. O yüzden bununla alakalı size bir şey söylemek çok doğru olmaz. Fakat render alırken birkaç kere böyle Canım sıkıldı ve bakmıştım. Bu arada bunları yaparken de Core Temp uygulamasını kullanıyorum. Gezginlerden ücretsiz olarak rahatça indirebilirsiniz. Bu arada tamamen ücretsiz bir program. Her neyse konumuza dönelim. Arkadaşlar bu arada biraz sonra kalp krizinden <laughs> gidebilirsiniz. Çünkü montajda render alırken 95-96 dereceleri gördüğü oldu arkadaşlar. Yani zaten 100 derece suyun kaynaması. Yani şaka bir yana gerçekten bu değerler bence çok fazla geldi bana. Yani 96 derece bence anormal bir değer. Bu arada ben bu değerleri şu şekilde elde ettim. Normal kendi videolarımı Premiere Pro'da çıkartarak elde ettim. Yani böyle ekstra kastıracak ayrı ayrı efektler falan atmadım. Yani kanalımdaki videoları izlerseniz o şekilde görebilirsiniz. Kim bilir buraya yani After Effects'teki çok yüksek boyutlu bir şey koysaydık kim bilir ne olurdu. Böyle internette sucuk pişirilen işlemcinin üzerinde bir video var. Belki onun gibi bir şey olabilirdi. Yani dediğim gibi çok fazla bir değer. Yani büyük ihtimal stres testi vesaire yapsam da yaklaşık olarak bu değerler oluşacaktı. Bu arada arkadaşlar termal macun vesaire kötü sürülmüşse burada tabii ki değerleriniz çok fazla etkilenebilir. Şu anda dediğim gibi stok soğutucu için konuşuyorum. Şimdi de geçelim piyasanın en düşük fiyatlılarından sıvı soğutucuya. Geldik arkadaşlar en ucuz sıvı soğutmalardan bir tanesine. Burada yine aynı sırayla başlayacağım. Öncelikle oyun performansı. Oyunda arkadaşlar genel olarak yani GPU ağırlıklı oyunlarda, yani ekran kartı ağırlıklı oyunlarda ortalama 55, 60, 50 o değerlerde geziyor. Çok düşük oyunlarda da işte 50 gibi bir şeyler oluyor. Geldik normal kullanıma. Normal kullanımda arkadaşlar <laughs> anlık olarak değeri söylüyorum. 33 derece, maksimumda 54 derece. Bu arada bu programı açtığınızda bunu saymaya başlıyor. Ben de bunu yaklaşık 20 dakika önce falan açtım. Şu anda da bilgisayarda açık olan, yani video yüklüyorum şu anda YouTube'a. Sonrasında Discord açık, Steam açık, arkada birkaç uygulama açık. Mouse'umun uygulaması, kulaklığımın uygulaması. Yani arkadaşlar çok bir şey yaptığı söylenemez. Normal kullanımda 33 derece falan yapıyor. Ve video izlemelerde falan da, yani video izleme, dediğim gibi Word'de çalışma, bir önceki kategoride neler dediysem aynı bu şekilde. Onlarda da arkadaşlar maksimum 45 falan oluyor. 45-47. Yani videoyu açtığımda bu arada 33'ten direkt bir 10 derece fırlıyor. Onu kesinlikle söylemem lazım. Geldik son değere. Bu değerde korkutucu olan render süresi. Dediğim gibi arkadaşlar ben Premiere Pro'da kendi videolarım için değerlere bakıyorum. Burada tabii ki çok yüksek boyutlu böyle çok efektlendirilmiş vesaire projeler atarsanız, After Effects'te başka projeler atarsanız bu değer çok daha fazla fırlayabilir. Aynı şekilde arkadaşlar bunu stres testine benzer olarak da görebilirsiniz. Tabii ki stres testi yani durumuna göre bazen daha ağır olabilir. Burada arkadaşlar derece olarak da maksimum gördüğüm yani 70-72 falan, bence bu da gayet normal. Yani başlangıç seviyesi bir sıvı soğutma için arkadaşlar. <laughs> Yani şu sıvı soğutma için bence gayet güzel bir değer. Bu arada aklıma gelmişken kısa bir şey söyleyeyim. Burada biraz şakayla karışık gerçeklik anlatacağım. Burada arkadaşlar karton kullanılmış gördüğünüz gibi. Yani burada tasarım var.
Şu gördüğünüz gibi şurası da sade karton. Burada fiyattan kısmak için her yeri kaplamamışlar mı yoksa bu tasarım mıdır? Tam emin değilim <laughs> ama aklıma o da geldi açıkçası. Ya büyük ihtimal tasarım için yapmışlardır ama gördüğünüz gibi burayı bile tam kaplamamışlar. Tabii ki en ucuz olunca akla böyle bir soru geliyor. Örneğin bunu 200 dolara alsaydım buna kesin tasarım gözüyle bakardım. Ama böyle arkadaşlar 200 dolara vesaire almayınca, en ucuzunu alınca bu gözle de bakasınız geliyor açıkçası. Şimdi arkadaşlar sizlerle anlık olarak Premiere Pro'da normal kendi videomun bir render testini yapacağım. Bakalım kaç dereceye kadar çıkıyor ve ortalama kaç derece oluyor.
Arkadaşlar öncelikle en solda gördüğünüz değer anlık derecesi. Sonrasında zaten minimum, minimum derece, maksimum, maksimum power'da arkadaşlar güç kaynağından çektiği güç. Bu arada arkadaşlar ortalaması 70-75 derece fakat efekt çıkartırken 88 derece falan oluyor. Ben bunu açıkçası fark etmemiştim. Bunu da görmüş olduk. Yani yine ortalaması 68-75 arası arkadaşlar. Fakat efekt çıkartırken, yani arkadaşlar geçiş efektleri vesaire 3D, 3D efektler yaparken 88 derece civarları olabiliyor. Ama sonrasında orayı çıkarttıktan sonra zaten yine normale dönmüş oluyor.
Evet, geldik videonun sonuna. Umarım içerik fikrini beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu arada bunun gibi içerikler istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca aşağıda anlamadığınız kısım, merak ettiğiniz kısım veya içerik fikirleriniz varsa yorum olarak atabilirsiniz. Dediğim gibi kafanızdaki soruları yorumlara yazmayı unutmayın. Benden bugünlük bu kadardı.
Yeah.
Şimdilik hoşça kalın.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get.